Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü videomda Sinbo kahve ve baharat öğütücü cihazın kutu açımını gerçekleştireceğiz. Modelimiz SCM2934. Neleri öğütebildiğini incelersek kahve, baharat, yani tuz, pul biber, karabiber, nane ve kahveyi görebiliyoruz yandaki resimlerde bunlardan bahsediyor. Onun dışında 60 gram kapasitesi olduğu yazıyor. Kutunun bu yakasında da başka bir bilgi var mı diye bakıyorum. Yerli imalat olduğunu görüyoruz. Bunun dışında kutunun içinde bir bilgi yok. Aracı Migros aracılığıyla aldım. Fiyat konusuna hiç girmeyeceğim. Benim aldığım tarihle sizin bu videoyu izlediğiniz tarihte fiyatlar farklı olacaktır. Kitapçığını şöyle birlikte bir inceleyelim. Evet, yerli bir Türkçe kullanım kılavuzu yer alıyor. Kitapçığında aşağı yukarı kahve çekirdeği için kaç saniye çalışması gerektiği, baharat için ne kadar olduğu gibi ufak tefek bilgilerden bahsedilmiş. Onun dışında başka bir bilgisi var mı diye tekrar kontrol ediyorum. Ev kullanımı için diyor. Evet. 110 wattmış cihazımızın gücü. Buradan bunu görüyorum. Kitapçığında da öğütücü kapasitesinin 55 gram olduğu yazıyor. Gerçi kutusunda 60 gram yazıyordu ama kitapçıkta 55'e düşmüş olduğunu görüyoruz. Evet. Şöyle ben de ilk defa bakıyorum. Bir düğmeye basıyoruz. Basmıyoruz. Nasıl çıkartıyoruz? Açıkçası ben de bilmiyorum. Ha, direkt yukarı kaldırıyormuşuz kapağı. Ha, kapağı bastırıyoruz. Bu da açma kapama düğmesi olduğunu fark ettik. Direkt rahatça çıkıyor. Hafif tatlı bir sıkısı var. Kablosunu açalım. Bayağı sarmışlar sağ olsunlar.
Evet. Ben ufak bir tohum denemesi yapacağım. Ben bamya tohumu deneyeceğim. Toz haline getirmeyi. Yaklaşık karabiber sertliğinde bir tohumdur bu da. Bakalım gürültüsü ne kadar. Tahminimden sessiz çıktı cihaz. Evet. İstediğiniz boyuta indirinceye kadar o düğmeye basılı tutarsak istediğimiz kıvama kadar toz haline getirdiğini görüyoruz. Ben biraz daha toz istiyorum. Evet, artıları fiyatı diyebilirim. Eksileri de gördüğümüz gibi kapağı açar açmaz bu yan haznelere sıkışan partiküller çalışma alanımızı toz halinde bırakıyor. Bu dizaynda bunu kaçınılmaz olarak gözüküyor. Dizaynsal bir hata olduğunu söyleyebilirim. Daha önce Braun marka kullanmıştım. Çok eski bir modeldi. Düğmesiyle ilgili bir sıkıntı yaşadığım için bu cihazı aldım. Ama Braun markasında bunda böyle bir etrafı kirletme, batırma gibi bir şey yoktu. Evet. Etrafı biraz batırdı bu cihaz. Ama toz kıvamını sevdim. Evet. Sinbo SCM2934 kahve baharat öğütücünün kutu açılımını gerçekleştirdik. Test run'ını gerçekleştirdik. 110 wattlık bir cihaz. 55 ile 60 gram arası bir kapasitesi var. Artıları sessiz. Kullanımı çok kolay. Eksileri kapak açılınca etrafı bir miktar kirletme ihtimali var. Benim tanıtabileceğim bu cihazla ilgili başka aklıma gelen bir şey yok. Paslanmaz çelik bir gövdesi olduğunu görüyorum. Kitapçığında da kendisi yazıyor. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.